Arkadaşlar, bugün annemle çarşaf böreği yapıyoruz. Bunun için 5 su bardağı un, 2,5 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuzla unumuzu yoğuruyoruz güzelce. Hamurumuzu hazırladık. Bir saate yakın dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuzu bu büyüklükte açtıktan sonra üzerini bolca ayçiçek yağı veya tereyağıyla yağlıyoruz. Daha sonra ikiye katlayıp tepsimize koyuyoruz. Bu şekilde bir yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde biraz büyütüyoruz. Daha sonra masa örtümüze yayıyoruz. Kenarlarından yavaş yavaş asılıyoruz. Kırmızıya basmış kırmızı. Hazırladığımız ıspanaklı harçtan açtığımız hamura eşit bir şekilde yayıyoruz. Daha sonra biraz da peynirimizden serpiyoruz. Yeter mi anne?
Yeter.
Daha sonra bir kenarından hafifçe edip örtümüzle yavaş yavaş veriyoruz. Biraz da şöyle asılıyoruz. Asılıyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Böreğimiz kızardı. Böreğimizin üzerine bir yumurta sarısı, yoğurt ve yağla bir karışım yapıp üzerine sürüp üstü kızarana kadar pişirdik. Evet, böreğimiz çıtır çıtır oldu. Afiyet olsun.